Merhaba, iyi günler. on sekiz Ağustos iki bin yirmi beş. Edebiyatın, kültürün, sanatın yeni bir anlatım şekli. Yaşam Çiçeğim Vuslat. Münire Mine Arslan. Varlık okyanusunun zerrecikleri evrenin yıldız tozlarıyla bir olup göçle fısıldanan kelamlarla yaprak yaprak, sayfa sayfa yaşam deneyimlerimle açılan hakikatin ışıldayan çiçeği oldu. Evrenin karanlık olan yüzünde hakikatin aydınlık olan yüzü belirir. Aşikar ederler ışkı bir olan yüzlerinde. Karanlık kendinden geçip kendini ışıkta yok ederken Rahman olup var olmaktadır nur olan Rahim'de. Sırsız ayna olunmaz. Karanlık olmadan nur parlamaz. Aşkın sırlı yüzü aşikar etti kendini. Varlıklar suretinde ışıldayan her bir zerreciyle. Şimdi onu bu zerrecikten okuyup yazma vakti. Bilinmekliği murat eyleyene vefa vakti. Ve nice kelamlar bir yıldız tozu misali aklın ve kalbin ilham ile vuslatında yaşananlarla yaşam buldu. Münire Mine çiçeğinden ışıldadı. Yazdıranlara hayret anlıkla bakan, yazarak öğretilen olduğunun keyifli, keşifli macerasının paylaşımıdır bu. Yaşamlarımızın narıyla, nuruyla bize sunulmuş bir lütuf olduğunun anlama gayretinde dalınan tefekkürlerin saf diliyle kaleme gelişidir bu.
Talip olan tüm yüreklere gönle fısıldanan ilham kitabının hazinesinin kapağı aranılanıyor. Bilinmekliği murat eyleyene, eyletene şükür. Hamdü senadır bu. Kitabın sırlı olan yüzüdür bu yüz. Ayan, ayna olan yüzünde kendindir gördüğün. Kendinden kendine olan yolculuğun vuslatında sana gül yüzünün hatırlatıcısıdır. Ellerimden ellerine uzanan bu kitap aşkı vuslatımızdır. Reunite with Love. Değerli bir yazar, değerli bir kalem, emeğe geçenlere, yayın yönetmeni Zeynel Atalay'a teşekkür ederim. Yaşam Çiçeğim Vuslat. Münire Mine Aslan. Kapak tasarımı Bahariye Alpman. Nedim Yaşar Gürsoy'a sevginin sonsuzluğunda saygılarımla. on dokuz sıfır beş iki bin yirmi beş Münire Mine Aslan. Teşekkür ediyorum. Başarılar dilerim. Yeni kitaplarını bekliyoruz. Ben kimim? Kulağına fısıldanan ismi ezan ile ilk kimlik entarisini giyinmiş oldu. Münire deyip Mine diye seslenişleriyle anlamaya başladı yaşamın dualitesini. Evlerinin bahçesinde ayak parmaklarının ucunda yürürken balerin olmayı düşledi. Koşullar ve hayallerin eş zamansızlığı ilk düş kıranıydı toplum denen yaşamın. Böylelikle herkesin gittiği normal eğitim, öğretim süreciyle ayak parmak uçları da yere basmış oldu. Tercih etmenin sayısal sıralanışı üniversiteye girişte onu sosyoloji bölümüne yerleştirmişti. Toplum denen bilimi okuyup öğrenir olmuştu. Neyse ki sosyal zekasıyla bölüm bu sefer eşleşmişti. Ege Üniversitesi Sosyoloji bölümünü korunmaya muhtaç çocuklarla yaptığı lisans tezi ve öğretmenlerle ilgili yüksek lisans teziyle tamamladı.
Bu arada gençlik ve güzelliğinin mankenlik ve yarışmalar serüvenini de yaşadı. Yine yaşamın akışı onu felsefe grubu, felsefe, sosyoloji, psikoloji, mantık eğitmeni, öğretmeni eyledi. Öğretmenliği gençlerle kurduğu ilişkilerle hem sevdi hem de öğrendi. Kişisel gelişim yolculuğuna Ege Üniversitesi ve Etkin İnsan Gelişim Enstitüsü'nün işbirliğinden aldığı yoga eğitmenliği eğitimini de katarak bedensel farkındalığın ruh ve zihin ile olan dansını çocukluk düşüyle besledi. Bu dans aşkı onu bir balerin gibi parmaklarının ucunda döndürmese de o sıralarda sol ayak baş parmakların arasına mıhlanan elif gibi dimdik ve yörüngesinde dönen bir semazen eyledi. Kıymetli semazen arkadaşı Oğuz Özgürbüz eliyle ruhun ilahi dansı semaya açıldı. İlahi dokunuşlar hep bu masum hayalin ellerinden tutmaya devam etti. Bu sefer tutan bu değerli eller Fırat Neziroğlu idi. O minik kızın düşünü günümüze uyarlayarak modern dansın Küçük Prens adlı eserinde yılan rolüyle de ve de Müzeyyen adlı eserde Eftalya rolüyle onu sahneye taşıdı. Bu sefer bedenden ruha, öze giden bir çağrı vardı onu çeken. Bu çağrının tohumlarını babası Feyzi Kuzi Arslan ilk kulağına fısıldayan ezanı hikmetle ve hayatta olduğu müddetçe her gün okuduğu Kur'an sesiyle atmıştı. O tohumlar toprağından çıkmak için bir yol bulmaya gayret eden filizler misali rehber ışığa doğru meylediyordu. Bu nur Meryem Suna suretinde görünen ve onu Sat Rehberlik ve Bilinç Okulu çatısı altında yaşamının ustası haline gelmesinde rehberlik eden ilahi güçtü. iki bin on beşte başlayan bu yoldaşlık devam etmektedir. Yaşam çiçeğinin yapraklarını hayatına giren ve de çıkan her şey ve herkesle rengi katmer eylemektedir. Yolu adım attıkça belirmektedir.
Teşekkürüm, şükrüm. Ne başı ne de sonu olabilir bu şükrün ve de teşekkürün. Yaşamların zengin hazinesinde kime değinsem ya da değinmesem eksik kalır. Bu döngünün içinde sema ederken kavuşumlarımız yaşam çiçeğimin eşsiz yapraklarıdır. İlk yapraklarım Arslan ailesine, ruhu şad olsun melek olan babam Feyzi Kuzi, annem Fitnet, Dengi ve Danki ailesi, abim Nejat ve eşi Okşan, Yarbuz ailesi, ablam Şaylan ve eşi Cüneyt, Baş Eğmez ailesine. Farkındalıkları ve hayattaki emin duruşuyla ilham olan yeğenlerim Onur ve Gözde Nur'a. Bir dönem hayatımıza eşlik eden Birlik ailesine. Komşuluğun asıl manasını yaşatan Ohri ailesine. Ortaokul dönemimden bugünüme can dostum Nuriye Telli'ye. Lise dönemimden bugünüme can dostum Münevver Demir'e. Üniversite yıllarımdan bugünüme can dostum Bahar Öz Alpuka. Yazdıklarımın kitaplaşması için beni yüreklendiren, esinlendiren, düzenlenmesinde destek olan, vakit geldi deyip basılması için çağrı yapan yoldaşım Fulya Ertem Başkaya'ya. Bu çağrıyı duyup hemen yola, yolu açarak yazılarımın olduğu blog sayfamı Demos Yayınları sahibi Zeynel Atalay'la buluşturan Seyda Ok Aydoğan'a. Yaşamımdaki ilahi dokunuşuyla Urla Baraka Tepesi'ndeki bilge, Lotus çiçeği Mihriban Demirbulak'a. Varlık deryamın hazinesine dalışlar yaptırıp her seferinde inci, mercanların açığa çıkmasına yoldaşlık edip bilmekliği murat eyleyene hizmette ışığıyla yolu gösteren nurum Fatma Meryem Sunay'a ve Serdar Baba'ya. Bilinç okulumuz Sat Mahal Gülistan aileme ve bir kitap olup ellerimize kavuşmasına el olan Demos Yayınları ailesine. Farkındalık yolculuğuma.
Güle açılıverip hayat bulması için ne fısıldandıysa dün gece benim kalbime fısıldandı. Mevlana. Ellerimden ellerine kavuşan bu eser, kalbe fısıldanan gül, gün olup yaprak yaprak, sayfa sayfa açıla gelendir solmayacak olan. Bülbül olup öleyim, dost bağında yatayım, gül olu ben açayım, ayruk dahi solmayayım. Yunus Emre. Fısıldanan her bir ilham, vuslatın, kavuşumun, aşkı muhabbetidir çiçeğimi açtıran. Zamanlı zamansızlıklarla an vaktinin dehrinde mekanın kucağındaki mekansızlık diyarında seyrü seferdir yazılanlar. Yaşamın an yaprakları hep seviyor olduğuma, seviliyor olduğuma aşmıştır beni. Sırlı bir kitaptır ellerinin arasındaki. Bazen öyle yazılar okuyacaksın ki bu ne diyeceksin toyluğuma vererek. Oysa ki o anın masumiyetidir akan. Bazen de okudukların bir ok gibi yüreğini vuracak. Bir kelimede, bir cümlede, bir paragrafta ya da açtığın sayfanın tamamında. O zaman anlayacaksın yazılanların birbirini sırladığını, kendini kendine sakladığını ve gören gözlere açıldığını. Yapraklar sayfalar arasından sen de senin için sırlanmış olan, seni yücelten, miracına erdiren kutlamanı bul. İster baştan oku, ister sondan. İstersen de her güne bir yaprak aç. Papatya falları misali seni hep seviliyor olduğuna kavuşturan. Fısıldanan ilhamlar maya olsun yüreğine. Aşk ile çiçeklendirsin seni de. Ellerimden ellerine uzanan Hakka vuslatımız olsun. Her devri daim nefesiyle üfleyene, varlığındaki sırrı bir çiçek gibi açmaya davet edene şükürler olsun. Ruhun simyası.
Korkularımızın özgürlüğe dönüştüğü, karmaşaların netliğe yolculuğu, engellerin ve zorlukların dinginlik ve rahatlığa uzanışı, endişelerin hazza dönüşümüdür ruhun simyası. Aslında bunların karışımıdır simya. Bu karışımı doğru zaman ve yerde, doğru miktarda kullanabilmektir önemli olan. Tüm bu simyanın formülü de hepimizin içinde sezgisel bilincin devasa deposunda kayıtlı. Sokrates'in de deyimiyle önemli olan bunları açığa çıkartabilmekte. Doğuştan zaten hepimizde mevcut olan bu bilgiyi hatırlayıp hayata geçirebilmekte. Bize de bunu çoğu zaman hayat sunuyor zaten. Okuduğumuz kitaplar, başımıza gelen olaylar, sohbetler, arkadaşlar, filmler, müzikler ve benzerleri. Her şey bir uyandırma servisi adeta. Öze giden yolda hatırlatıcı yol levhaları. yirmi dokuz sıfır dört iki bin sekiz saat on altı. Kitabı almanızı, yazarına imzalatmanızı, notlar almanızı rica ederim. Değerli bir kitap. Sakin sakin not alarak okunacak bir yol gösterici. Saygılar, sevgiler, iyi günler. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.